Kimseye şey yapma, tamam mı? Ben maksat, ben her zaman iyi yolun taraftarıyım. Bu adam dedi bak.
Bak orada dikleni, bizimki artık derleni.
Ters konuşuyor bak. Bak. Bak görürsen bak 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 bak. Bak görürsen
Bak bak. Şimdi ben bu adama ne yapayım?
Şimdi bak. Bak. Sen asıl olayı gör burada.
Ben siteye sipariş götürmek için gittim siteye. O gün de güvenlik görevlisi kapıda beklememi, müşteriyi arayacağım, öyle seni içeri bırakacağım dedi. Ben de acelem var, biraz şey yaparsan, acele edersen benim için de iyi olur. Sonuç itibariyle biz zamanla yarışıyoruz kuryeler olarak. Bunun sonucunda güvenlik görevlisi orada kendini oyalamaya devam etti. Müşteriyi aramadı. Sistemden ben müşteriyi aradım. Böyle böyle bir durum olduğunu söyledim. Sonrasında müşteri güvenlik görevlisini aradı. Telefonla konuştuktan sonra güvenlik görevlisi bana bağırmaya çağırmaya başladı. Bazı hakaretlerde bulundu. Ve beni tehdit etti. Yani ben seni burada bekliyorum gibisinden. Onun sonrasında siparişi teslim ettim. Siparişi teslim ettikten sonra hiç muhatap bile olmak istemedim. Direkt kapıdan çıkıp motosikletime binip gitmek istedim. Lakin bu arkadaş yani güvenlik görevlisi beni durdurdu. Yani gel buraya seni bekliyorum dedi. Ben de derdinin ne olduğunu sordum. Hani derdimi anlatmaya çalıştım. Sonuç itibariyle biz zamanla yarışıyoruz. En sonunda işte parmak sallayarak böyle üzerine gittim. Bana hakaret edemez. Bana neden hakaret ediyorsun şeklinde ithamda bulundum. Yani ikimiz de burada çalışanız, ikimiz de ekmeğimizin peşindeyiz. Bu şekilde ithamda bulundum. Elimi tutup aynı şekilde elimi savurdu. Ben de bir an önce oradan uzaklaşmak istedim. Yani orada biri de araya girdi. Orada çalışan biri de vardı. Araya girmesine rağmen arkamı dönüp gittiğimde arkadan direkt hamle yaptı. Yani bir yumruk attı. Ben arkamı döndüm. Çıkmak istedim oradan. Direkt saldırmaya başladı. Bir an önce kendimi dışarı atmak istedim. Lakin saldırıya devam etti. Orada eline bir taş aldı. Ağacın kökünden taşı aldığı gibi kafama vurdu. Onun sonrasında zaten Yani hatırlamıyorum. Sadece hastanede gözümü açtığımı hatırlıyorum. Doktorlar dikiş attığını hatırlıyorum, o kadar.